Evet değerli izleyiciler, Başbakan Erdoğan'ın İsrail'le ilişkileri iyileştirmeye çalıştığı belirtildi. İsrail Haaretz gazetesine göre Erdoğan, Amerikan Başkanı Obama ile gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Türk-İsrail Anlaşması'nın imzasının gecikmesinin Netanyahu'nun suçu olduğunu söyledi. Başbakan Erdoğan, Amerikan Başkanı Obama ile yaptığı telefon görüşmesinin ayrıntıları netleşmeye başladı. Erdoğan, Obama'ya müzakerecilerin iki ülke ilişkilerini normale döndürecek taslak anlaşmayı tamamladıklarını, ancak İsrail tarafında Netanyahu'nun bu anlaşmayı henüz onaylamadığını belirterek top şimdi Netanyahu'da dedi.
Some of the developments. Our country has become a center of migration, two hundred seventeen thousand people have migrated over from the Syrian side to Turkey as a result of the events in Syria. And we also see
Amerikan Başkanı Barack Obama ise önümüzdeki hafta Beyaz Saray'da İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüşeceğini ve anlaşmayı sonuçlandırmasını isteyeceğini söyledi.
that uh, our views in general very much overlap on this subject.
İsrail kaynakları ise Türklerin de anlaşmanın ertelenmesinden sorumlu olduğunu savundu.
Suriye konusuyla bağlantılı olarak bölgede gerek İran gerekse Rusya Federasyonu'yla ilgili Çin'le ilgili bütün bu konuları da değerlendirme imkanımız oldu.
Taraflar arasında hala anlaşmanın sonuçlanmasını engelleyen görüş ayrılıklarının olduğu dile getirildi.
We've also had